Aman aney, şu mahpus sana kırdı kanadı kolum oy, kolum oy. Benden selam söyleyin o nazlı yarima, artık beklemesin bu mahkumluk yolunu, oy, yolun oy. Aman, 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 ben öldüm oy oy. Kaleden kaleye atılamadım, kırıldı terezi tartılamadım. gözlerimden oldum, garip babanın elinden kurtulamadım oy oy. Sen kaç çok Ya seni ne mis zafı ya? Valla mis zafı ya. Gide ya? Avul ne kadar ya? Ha bedem. Namı tut çıkıyor. Tu nasıl bir kelime bırak. Ve su var ve hap abi vengi töne karı. Allah tu abi vengi töne karı. Vengi tu je je pepu yok. Vengi tu je bülbül yok. Bazı bırak. Ne kadar namı tut çıkıyor? Namı mu adil o? Namı tu adil o. Adil kamo. Adil adana da çıkar kanı çiz kanı. Adil valla az veri yani dolmuşluk ayı kanı ne var? servis anca ne Servis onca ne? Evet servis ameliyat anca ne. Rozet sonra servis onca

Ağır vasıta ağır ağır sona. çütür yani ağır. Alakası yok. Sütür ağır vasıta. Ez niye zon? Ya ağır vasıta mesela sen hemen <laughs> şey bıram ya. Tır rameni. Otopoz rameni, kamyon rameni, tır rameni. Dingilli her şey rameni. Dingilli her şey rameni. Eee. Eskeri akı kut kerdin? Eskeri akı

Zona mı ne bu, he nem ama? Zona ya? Zona mı zafro iş? ya, zona mı? Zona mı olsu, zona mı adeta bence niye gana Türki Vazı? Ya, ya, ya aslan, ulizana <laughs> da bu coşkalarmışken ya. Sıkıntı siz onlar zona mı Ya yani yani senin yani zona mı de zaza ki Türki zona na? Aynı zona Hadi. aynı zona. Ev zona mı de kamyı sanatçı gösterana? Ya zona an ya Ne همه دامار بودم چی بودم دامار ای دامار ای یه واسه یه شن اونا خبر بابا نه ون یه شن مسلم ها نه واسه عزیز نه ما ناتیزی دالای جایر ناسکن ا جایر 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 وینگ ها فیلم شور میشکنی فیلم یاد از شیون Bırak kami selamı horus nene. Abi selam yok. Az halan yok. Bağlan çermik. Koyti çermik. Çermik. Koy. Inar, i̇nar inar sana. Zorla cezavi cezavi mesto. Kamesto. Ayhan çelik yer. Çiğetiyor. Dezem. Goyna <laughs> <laughs> sana da. Ne ver ne ver. Evet. Hak Allah ey uzara vezo smaribiyar. Allah razı olsun. Çıkışı zamanı kudusun.